Hoş geldin patron.
Sağ ol. Arkadaşlar herkes şöyle toplansın. Konuşacağım şeyler var. Arkadaşlar burayı açarken iyi bir aile ortamı yaratmaya çalıştım. Patrondan çok hepinizin abisi oldum. Doğru mu?
Doğrudur.
Ancak bu iyi niyetimden faydalanmak isteyen bazı insanlar var. Üzerine lazım olmayan şeylere burunlarını sokmuşlardır. Şunu iyice kafanıza koyun. Buranın yegane patronu var, o da benim. Söylediklerimden ve yaptıklarımdan memnun olmayan insanlar varsa aranızda çekip gidebilir. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı patron.
Şimdi herkes işinin başına. Buyurun patron. Gelir misin? Al, sen de.
Sağ olun patron.
Güle güle abiciğim. Uğur.
Efendim patron.
Gel canım. Al sen de. Güle güle abiciğim. Buyur, bu da senden. Şu parayı da annene ver.
Gerek yok. Benim param ikimize de yeter. Ayrıca bir daha bana bir şey söylemek istersen çocukları bahane etme. Gelip yüzüme söyle, tamam mı?